Mücadele Dezega hücumuyla başladı. Emre. Emre direkt içeriye pas Adnan'a, Adnan bitirdi. Durum bir sıfır. Olmadı. Dezega'da kaldı top. Adnan. Adnan dışarıya çıkarttı. Durmuş. Durmuş'tan Adnan'a tekrardan pas. Olacak. Uğur. Uğur içeriye pas. Emre. Emre X. Ebu Bekir. Ebu Bekir'den iki sayılık şut. İsabet. Adnan. Adnan içeride. Şutu. İsabetli değil. Rebound mücadelesi. Durmuş aldı reboundu. Top Dezega'da. Adnan topu dışarıya çıkarttı. Emre. Emre güzel fake'li bir Hasan'a pas. Hasan bir sayılık şut. İsabetli değil. Rebound tekrardan Red Hot Chili Peppers'ta. Kaan. Kaan bir sayılık şut. İsabetli. Olmadı ama top tekrardan Dezega'da kaldı. Uğur. Durmuş'a pas. Tekrar Uğur aldı. Uğur içeride Adnan'ı topla buluşturdu. Adnan sırtı dönük oyun. Top Red Hot Chili Peppers'ta. Ebu Bekir. E, Asil'e. Asil Hasan'a. Hasan tekrar Ebu Bekir'e. Emre. Adnan içeride top istiyor. Emre'ye pas. Emre içeriden bitiremedi. Tekrar kendi reboundunu aldı. Bitirdi. Dönerek, çekilerek atışı. Top Adnan'da kaldı. Adnan içeriye kendi yüklendi. Turnikesi sayı Adnan'dan Emre'ye. Emre içeri yükleniyor. Sırtı dönük bir şekilde. Emre dönerek atışı. İsabetli değil. Durmuş aldı reboundu. on bire üç. Red Hot Chili Peppers hücumu. Asil. Asil ileriye giderek Dezega hücumu. Uğur. Uğur'dan Emre'ye. Emre içeride Adnan'la Red Hot Chili Peppers hücumu. Hasan. Hasan içeriye yüklendi. Orçun içeriye yüklendi. Hasan'a çıkarttı. Hasan'dan Asil'e pas. Asil güzel bir şut fake'i. Serkan Hasan'a çıkarttı. Hasan iki sayılık şut. İsabetli değil. Asil rebound mücadelesi Orçun'a çıkartabildi topu. Orçun'un şutuna blok geldi Uğur'dan. Top tekrardan Dezega'da. Uğur buluştu topla. Uğur Emre'ye pas. Emre iki sayılık şut. İsa bir sayılık şut. İsabetli değil. Serkan rebound aldı. Red Hot Chili Peppers hücumu devam ediyor. Bekletmeden bir şut. Pas.
Adnan içeride Emre'yi gördü. Emre dönerek atışı. Adnan Adnan içeride Emre'yi gördü. Emre dönerek atışı. Adnan reboundu oradan aldı. Emre'yi gördü. Emre dönerek atışı. Adnan reboundu oradan aldı. Yerde faul. Devam edeceğiz. Son beş buçuk dakika. Ebu Bekir bir pas arası denemesi olmadı. Çok güzel bir Asil tekrar Ebu Bekir'e pas. Ebu Bekir iki sayılık şut. İsabetli değil. Rebound mücadelesi. Durmuş kazandı ama Durmuş'a faul. on dört dört önde. Dezega hücumu Durmuş. Durmuş'tan Adnan'a pas. Adnan içeride bitiremedi ama Emre. Red Hot Chili Peppers hücumu. Asil. Asil. Asil'den Hasan'a. Hasan bir sayılık şut. İsabet. Asil iki sayılık şut. İsabetli değil. Kaan aldı reboundu. Red Hot Chili Peppers hücumu devam ediyor. Kaan dışarıya çıkıp kendine denedi. İlk hücumu. Uğur içeride topu aldı. Turnikesi isabetli değil. Adnan hücum reboundu. O da isabetli değil. Uğur aldı onun da reboundunu ve Uğur. Uğur Adnan'a. Adnan iki sayılık şut. İsabetli değil. Rebound mücadelesi. Top Dezega'da kaldı. Durmuş içeride tam. Red Hot Chili Peppers hücumu. Hasan. Hasan kendi içeriye gitti. Faulü aldı. Uğur. Uğur'dan tekrar Adnan'a. Adnan iki sayılık şut. İsabetli. Oğuz kendi içeriye gitti. Turnike mücadelesi. Rebound Red Hot Chili Peppers'ta kaldı. Arda. Arda topu dışarıya çıkarttı. Arda bir sayılık şutu. İsabet.